Gördüğünüz gibi fıstık gibi bir kurtarış yaptı Casillas. Köşe vuruşu var onların hemen. Bir dakika. Karşısına şöyle geçeceğim. Şöyle geleceğim. Şöyle ben çıkartırım. Kardeş. Bir dakika ben çıkartırım. Ben köşe vuruşunu yemem. Cristiano Ronaldo'yla giderim. Giderim. Şöyle uzaktan bir şut çakarım. Golümü atamam. Bir tane daha çakarım. Golümü atarım. Adam, adam, adamı sektirerek gol atarım. Ben böyleyim arkadaşlar. Uzaktan şut atıyorum bakın arkadaşlar. Bir de kaleciden sekti bakın. Vurdu. Direkten sekti. Baktı. Vurdu bak kaleciden sekti. Yoksa o dışarıya. Helal olsun yani kaleciye. İyi bir şey varsın diyor. Yani. Olmazsa biz gol atamayız diyelim. Dileklerimi sunuyorum adama. Bir dakika sert dedim. Yavaş tamam. Biraz sert girişiyorum bu sefer de. Ne sert ya. Ölümüne girişiyor. Nedir be? Bir dakika itti. İtti. İtti bizimkini itti. İtti bizimkiler de itiyor. Onlar da itiyor. Epetit. Epetit işte ya. Epetit. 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 Epetit ansiklopedi çağırdı. Aha yaptı yine o hareketi. Abi efsane mi bekler? Orijinal mi? Hepsi Bugün de oynamadık. Bugün de oynamayı bırakmayın. Bugün de bugün de artık izlememiz gerekiyor. Ben de Arkadaşlar. Maçı son dakika. Ya olmadı. Allah'tan Cristiano'nun üstüne vurdu. Tabii tabii yani. İmkanı var. Ya ne güzel bir röveşataydı ya. Baksanıza arkadaşlar. Uf, o gol olsaydı eğer. Eğer o gol olsaydı eğer. Ben ortalığı yıkardım. Mandari baba dari biri bunda ne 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 bunda şun bunda. Güzel Sadio Mane.
Arkasını verdi, verdi ya. Anlamıyorum siz. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo ara pasını verdi Cristiano Ronaldo ara pası. Hocam itiyorlar, Kur'an çarpsın itiyorlar. Bu ne hocam? Bunlar beni öldürsün ya. Sana da bu arada faul. Faul, faul, tabii faul. Oh, Jesus. Ama niye öyle yüksek? Ben nasıl ya? Kardeş olmadı bu. Ha, kahret. İrfan kahret. Sancho. Sancho pasını verdi. Parçasını, parçasını, parçasını vurdu. Nasıl çıkartıyor? Ya nasıl çıkartıyor? Hocam itiyorlar adamımı, itiyorlar. Hocanın ya dediği bir şey bile yok ya. Burada adamın nasıl gol atmasın diye. Parçasını nasıl itti ya? Ben burada seni göreceksin. Ya hocam adamlar benimki itiyor. Ben onu daha düşük itiyorum. Sen faul. Hemen faul. Hocada hilelik var. Hocada hilelik var. Kur'an hile yapıyorlar. Dur, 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 vuracaksın ha. Bak ben de sana böyle vurayım. Çek çek şunu. Sen kendini cesur istemeyecek. Sana çok kötü şutun cesur istemeyecek. Yaptığın o iğrenç vuruşu. Casillas'ın tutar bir kere daha. Hocam hocam. Ya bir şey deyin bari hocam, bu ne? Benimkileri ne yapıyorlar bunlar? Benimkileri öldürmeye çalışıyor herhalde. Ya Ronaldo'ya mı değdi orada? Kurban olayım. Ronaldo değil değmiş deme. Bak koçum açtı. Yeah, onlara değdi. Yes be, bir röveşata demek. Yine bir kaptım. Hayır, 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 yapamazsın bunu bana hayır. Ya yapamazsın abi, yapamazsın. Bunu bana yapamazsın, yapamazsın, yapamazsın. Öteki. Öteki. Kaptırdı Park Ji-sung, Park Ji-sung, Park Ji-sung. Hocam Park Ji-sung'u ezdiler orada, ezdiler. Bir şey de gör ya hoca, bir şey de gör. Kaçma kaçma, kaçma, çeksin, çeksin şuradan, çeksin. Allah'ın belası çeksin şuradan. Atacak sana. Atacak, atacak. Ancak. Casillas'ın hayatında şuradan. Ben kalecimi güveniyorum. Hiç.
Niye bana pas veriyorsunuz? Kurban olayım, bir bana söyleyin, bir bana söyleyin. Yapamayacağım. Ara pas. Epetite. Yok, Epetite değilmiş. Ya hocam bu çerez oyununu alırken haydi ya. Hep hocam beni itiyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bak bak bak. Kesinlikle zaten alamıyor hocam ya. Sonra buna da diyorsun ki faul. Aa bu faul. Adamlar sizi gebertiyor. Adamlar gebertiyor. Ona bir dakika, ona çık, ona golde ona çık. Golde ona çık. Golde ona çık. Epet ya Epet koş topa koş. Allah'ım ya Rabbim bu. Niye topa koşmuyor anlamıyorum Epet. Ya topa koşmuyor. Önemli anlara bakalım hemen bakın. Size kafa golümü göstereyim bak. Burada zaten şöyle bir gol atmıştım. Arkadaşlar. Bayağı bir değişik bir goldü. Bir tanesi de yok bir dakika. Kafayı atlamayayım. Bak bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Ya niye ben geçtim ya? Önemli anlar arkadaşlar bir daha size izletmem lazım. Burada kendi kalesine gol attı tabii ki. De. Benim şu size kafayı izletmem lazım. İşte bak önemli anlar şu kafayı izleyin. Bakın. Bakın. Vurdu. Bum. Ronaldo efsane bir kafa çaktı. Dunk. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani ben o kafayı sabahtan beri çıldırıyorum o kafa yüzünden. Hani arkadaşlar benim Ronaldo çıldırmış mı? Arkadaşlar benim köşe vuruş köşe vuruşlarım iyi. Köşe vuruşlarımda bayağı kafa vurabiliyorum. Park Ji-sung mu? Ya yapma ya. Ne kadar istiyor Allah'ını seversen. Park Ji-sung için iki yüz elli bin. Attın ya şu an attın. Bir tane niye verdi lan? Niye bir tane verdi bu arada? İki tane vermesi gerekiyor. Sen ne yapıyor? Sinekler dövüşüyor mu orada? Ne yapıyor? Ben bir şey anlamadım. Ya ne oluyor?
Delirmiş ya. Arkadaşlar bir sinek var. Delirmiş. Hala. Belki size ses gelmiyor ama bana geliyor. Psikopat bu bence. O kadar çok geliyor ki. Çıldırdım. Ne yaptı ya bu sinek? on bin beş yüz tane puan Ansu Fati'ye gidiyor. on bin beş yüz. İlerle, ilerle diyorum ve ne kadar kesikleri bir seviye geçiyor. Ne verelim?